Yaprak Dökümü'nün Ayşe'si Şebnem Ceceli'nin yeni halini görenler tanıyamadı. Yaprak Dökümü dizisinde evin küçük kızı Ayşe'yi oynayan Şebnem Ceceli'nin son görüntüsü görenleri şaşkına çevirdi. Hukuk fakültesini kazanan Ceceli'nin son halini dizideki rol arkadaşı Bennu Yıldırımlar paylaştı. beş sezon ekrana gelen dizide Halil Ergün, Güven Hokna, Deniz Çakır, Gökçe Bahadır ve Bennu Yıldırımlar ile rol alan Ayşe karakteri Şebnem Ceceli yıllar sonra gündeme geldi. Şebnem Ceceli uzun bir aradan sonra dizide ablasını canlandıran Bennu Yıldırımlar ile buluştu. O anları sosyal medya hesabından paylaşan Yıldırım, uzun bir aradan sonra Yaprak Dökümü'nde en küçük kız kardeşimiz Ayşe'yi oynayan Şebnem Ceceli ile buluştuk. O artık hukuk fakültesi öğrencisi, gurur duydum, yolun açık olsun diyerek paylaşımda bulundu.